A B uzunluğu altı demiş. O zaman bu altıgenin bütün kenarları altı olacak. Bizim üçgenin alanını bulabilmek için iki şeye ihtiyacımız var. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi bu altıgen olduğundan bakın üç yüz altmış bölü altı bu dış açısı. Dış açısı altmış ise iç açısı yüz yirmi derece. yüz yirmi derecelik bir üçgenin, şuraya rengi değiştireyim bir saniye. Özür, hemen şunu da seçelim. yüz yirmi derecelik bir üçgenin özelliğini önce bir hatırlayalım. yüz yirmi otuz otuz üçgenin özelliği. Şimdi burası A, burası A, burası yüz yirmi otuz otuz üçgeni ise burası A kök üç idi. O zaman ben şunu diyebilirim. Şuradaki üçgen yüz yirmi otuz otuz üçgeni olur. yüz yirmi otuz otuz üçgeni olur. Dolayısıyla burası da altı kök üç olur. Az önce bahsettiğim kuraldan dolayı. Şöyle bir şu kenarı maviyle çizmek istiyorum. Bakın şu kenarı uzatıyorum. Şöyle. Buradan da bir yükseklik indiriyorum. O zaman benim yüksekliğim bakın altı kök üç, altı kök üç. Peki bu üçgenin alanı ne olur o zaman? Taban altı, yükseklik altı kök üç bölü iki. Sadeleştirdim üç. Cevabım da on sekiz kök üç oldu. Hoş bir soru.